Selamlar değerli dostlar. İnstreet hesabınızı nasıl silebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sağ alttaki profil simgemize tıkladığımızda hesabımdayken en başta kullanıcı bilgilerimi seçeceğiz. Daha sonra aşağıda burada hesabımı sil kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtiğimizde ise şu anda hesabı silmek istediğinizde emin misiniz diyor. Burada sil dedikten sonra sizler İnstreet hesabınızı burada hesabımı sil kısmında dilerseniz bu şekilde silebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz yararlı olmuştur ve işinize yaramıştır. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.